The revolution will be live.
Dostlarım herkese hayırlı günler diliyorum. sıfır sekiz sıfır sekiz iki bin yirmi bir bugün günlerden pazar. Tabii ki dün V I P grup için paylaştıklarımız burada ben de varım yazısı yerine gösterildi, verildi. Genel başarı ortalaması yine çok çok iyi. Yani şöyle bir bakıldığında tabii ki dün canlı maçlarımızdan da paylaşım yaptık. Paylaştığımız canlı maçlarımızda ortalaması yine iyiydi. Şunu paylaşmayı unuttum esasında. Yani neyse, velhasılı kelam V I P grup tarafı paylaşımlarda şu anda iyiyiz. Tabii benim bugünlerde birazcık işim olduğu için ee, V I P grup tarafında çok aşırı derecede böyle yoğunlaşamadım. Ama yine de paylaştığımız maçlarda genel ortalama çok çok iyi. Ve video çok fazla da uzamasın. Buraya ben de varım yerine geldiğinizde ee, ben de varım yazısını yazıldıktan sonra size gerekli açıklamalar yapılır. V I P grup ücreti açıklanır. Geçmek isterseniz geçersiniz diyoruz. Açıklamalar kısmında linkimiz mevcut ve yorumlar kısmına da direkt linki paylaşıyorum. Hemen bugünkü maçlarımıza geçelim. İki tane maç paylaşıyorum. Fulham Middlesbrough karşılıklı gol var ve bir buçuk üst öneriyorum bu maça. Ayrıyetten Çin Ligi'nden Oid Huan Henan Songhan maçı bir buçuk üst bir nokta yirmi sekizlik oranıyla toplam oran iki nokta otuz iki yaptı. Gelelim abi. Yurt içindekilere önerdik. Hemen zaten biz de bunun oynamasını yapalım. <clears throat> Karşılıklı gol var. iki nokta on gayet güzel oran.
Ve bir buçuk üst alacağım onu şimdi. Aslında tek maç yetiyor bana ama yine de ben size verdiğim için sonra demeyin bize veriyorsun kendin de oynamıyorsun gibisinden kendimiz de oynuyoruz. iki yüz misli yeterli. Evet. Düştü, tamam. Yani şimdi bugün için sizlere önerebileceğim iki tane maç vardı. Dediğim gibi ikisini önermiş oldum. Ayrıca tabii şöyle bir şey daha oynamak istiyorum. Şimdi maçlarımıza gelelim abi. Şu maçı direkt olarak bir buçuk üst almak istiyoruz. Bir buçuk üst. Bir buçuk üstümüzde tekten beş yüz yeterli. Tamam. Sanırım bu kadar yeterli. Evet arkadaşlar, video çok uzun olmasın diye e, fazla bir şey söylemeye gerek yok. Maçlarımızı tekrar gösterelim. Maçlarımız burada. Fulham Middlesbrough karşılıklı gol var ya da bir buçuk üst. Çin Ligi'nden Henan Songhan maçı bir buçuk üst bir nokta yirmi sekizlik oranıyla. Herkese bol şanslar diliyorum. V I P grup üyeliğimize geçmek isterseniz Telegram grubumuzun linki aşağıda mevcut. Geldiğinizde ben de varım yazısı yazıldığında size gerekli açıklamalar yapılır. İşinize gelirse geçiş sağlarsınız diyoruz. Herkese bol şanslar diliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Herkes Allah'a emanet olsun.